Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Minecraft oynayacağız. Roblox'ta Minecraft'ı yapmışlar. Birebir benziyor. Ben gelişmiştim önceden. Maden kazmayı düşünüyorum. Şimdi. Bir de bu oyunda Ruby kürek eklemişler. Ruby madeni falan eklemişler. Ruby zırhı gibi. Meşaleyi koyayım. Burayı da böyle açayım. Şimdi maden kazayım. Like atıp abone olursanız sevinirim. 15 abone olduk mu yüzümü göstereceğim. Şimdi burayı da kazayım da. Kömür çıktı. Meşale yaparım birazdan bunlarla. Meşalem bayağı var da yine de yapayım. Belki bulamayız sonra. Kömür falan. Yine de alalım. İnvanterim doluymuş, onu görmemişim. Ben bu ağaçları craftlayan da. Şimdi kömürleri alabildim. Bu arada VIP server beleşmiş bu oyunda. Onu öğrendim. Devamını isterseniz like atıp abone olun. Altın mı buldum? Yok, demir bulmuşum galiba. Evet, demir. Katman kayasına gelmişim. Bu galiba katman kayasıydı. Evet, katman kayasıymış. Şimdi bu ağaçları ekeceğim de.
Bırakayım şimdilik bunları. Şimdi bir ağaçlara ekeceğim. Gündüz oluyor. Birazdan gündüz olacak. Bu fidanları da ekelim. Buraya koyak bir tane. Buraya koyak. Şimdi de bunları koyalım. Koyulmuyor. Niye koyulmuyor bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi buraları rastgele koyacağım. Şimdi bunları da ekeyim. Şimdi birazdan bayağı ağaç olacak. Her yer. Bildirim zillerini de açmayı unutmayın. Bir tane elmasım var. Bunu ne yapayım? Şimdi bunu buraya koyalım. Birini buraya, birini buraya, birini şuraya. Bu da son fidanlar. Son 6 fidan kaldı. Bayağı fidan kasmışım bir de. Şimdi maden yapabilirim. Ama madenimi yerini unuttum. Nereydi? Galiba burasıydı benim. Yo, burası benim değilmiş. Başka birisinin. Ben onu öldüreyim o zaman. Ha, buradan girmiş. Şimdi onu öldüreceğim neredeyse. Buradan inmiş galiba. Şimdi meşale koyacağım. Buraya meşalelerini koymuş. Kömür falan buldum ben. Daha da aşağısı mı var? Galiba. Veya geldiğim yer mi? Evet, geldiğim yermiş.
Buraya merdiven gibi yapmış ama merdiven yapmamış. Bir adamı bulsam öldüreceğim de öldüremiyorum. Bulamadığım için. Burası mı? Geldiğim yer galiba burası. Evet, geldiğim yer sanırım. Yok, gelmemişim, gelmedim buradan. Evet, geldiğim yermiş. Şimdi tekrar geleceğim. Buradan girmiştim, yukarı çıkmamıştım ama. Adamın mekanı galiba burasıymış. Bir insanla kapışmak istiyorum da birisini bulamadım şu an. Aynı yere mi döndüm ben şimdi? Yep. Aynı yere döndüm. Adamlarda galiba hiç meşale yok. Adamların yapıları bunlarmış. Şu an bayağı az kişi var. Yok artık, bu kadar şey mi yaparlar? Bayağı kişi doldurmuş. Adamlar fidan koymuş. Acaba burada yaşayan var mı? Yok. Maden yapmış. Evinin altına maden yaptığını sandım ama maden değilmiş. Buraya da havuz yapsaymış daha iyi olacakmış. Buraya da demir koyayım da üzülmesin adam. Niye demirim yok falan değil mi? Bir de altın koyayım önüne. Benim zaten altına ihtiyacım yok artık.
Buraya çukur yapmış. Burayı altınla dolduran bari. Ya bunun meşalesi yüzünden. Ay ne oldu? Çukurdan düştüm. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Bay bay.